Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Aragami 2'ye devam ediyoruz. Aynı zamanda Twitch'te yayındayız. Chat bize beraber burada. Hoş geldiniz YouTube diyor. Hi YouTube diyorlar. Selamlar hepinizin. Şimdi Nensho'nun planlarını kabul ediyoruz. Nensho'nun planları ne var bakalım. Ve sonra son diyelim. Düşmanların ruhunu gizlediğini, istihbarat topla, hedefi ortadan iki tane istihbarat. Şimdi düşmana deneyeceğiz bir. İki tane istihbarat toplayacağız. Bir hedefi ortadan iki kişiler ortadan kaldıracağız. İşler çok karıştı. Bizim isyancı grubu yardım ettikten sonra onun öldüğünü görmemiz bizim çok canımızı yaktı.
タッ チなイムトワタレ。
Dinlemeye geldik. Akatsuki'yi yeneceğiz oyun savaşı sayesinde.
おナトゥカ。
Bizim neden garip şeylerimiz var.
ねノブシ オ。
Bu yüzden onu koruyoruz. Şimdi şuradan yat aşağı, hiç ses çıkarmıyor. Ben niye canlarımı yenilere gittim ki böyle bir? Yat aşağı. Şimdi bir can basayım. Artık acıma yok bende. Tamam, istihbarat bir toplandı. İstihbarat 2 nerede bu? Ha, bu ortadan alırız hedef. Artık gaddarlık.
Ara dedi ya, ben bundan korktum. Ya ama nasıl kaçtım ben seni? Bir oradan geldik, böyle devam edeceğiz galiba. Bakıyorum bir şey gözükmüyor etrafta. İkinci aslında birine suikast yapsam. Suikast yapacaktım ben, suikast yapacaktım. Yanlış şey yaptım. Yat aşağı, tamam. Bir can bas kendine. Ha. Ben de bir can alayım birazcık. Sen benim miydim kas? Ben özelleşmemişim. Tamam, pardon. Açtım, tikleri karıştırdım. Şuraya geç. Yürü. İn aşağı, vur kafasına. Bir şey var mı? Yok. Şöyle devam ilerlemeye. Şuraya bir çık. Bir bas ve bir şey yok. Bir daha yakında basıyorum bilerek. Burası kapalı. Demiştim o peki acaba.
Şimdi bir istihbarat bir kişi kaldırdı. Seni bilgi de öğreneceğiz. Ekranın görevleri çoğalıyor artık. Önceden barışçıl bir ninja olarak derken hep görevler. Şimdi artık yok artık. O barışçıl ninjadan eser yok diyorum. Çünkü bazı fazla oldu. Aslında ben yokum, ona göre oynayın. Ona göre davranın. Ona göre hareket edin.
でにどここと。
Ortaya çıktım, aynen aynen. Tamam, hedefler ortadan kalktı. Tamam, tabii bilgiyi de öğrendik. İki tane gerekiyor. Bir istihbarat kaldı o zaman. Mantıken ödül için onu rahatlığıyla oynayalım orada. Hemen bir tane de ölüsün mantıken. Tamam. Tamam, bu gece zehir geçirildi. Biraz daha gevşek ve rahat bir oynayış var üzerimizde. Ha, geçemedi yine. Yok, zaten çıkmam ortaya. Kork oldum çıkmam zaten. Benim ana temeli kork olmam benim zaten. Çünkü kork olmasam çok şey yaparız seninle.
Şöyle yap. Bakalım kaybedemeye çıkalım. Olmasam. Döneceğim mi abi arkandan dönmezsin gibi. Derken eline indirirsen dönersin. Öldürdük tamam. Şşş, gidiniyorum ben burada. Hı de, hı de, o de. Sen de kaynağı. Güzel. Bir daha V yap. Bu, şu, bu, şu, bu, şu. Tertemiz bakındık. Şimdi bir de etrafı araştır. Map açarsa da map olsa ve tuş, map tuşu olsa aslında tadından yenmez olurdu. Map eksik kalıyor valla. Şimdi adamları öldürdük. Bayağı bindirdik aşağı, tamam.
もしみだ。
Ver şunu da. Yani gözüm yana ağrıyor. Buradan gidemiyoruz, tamam. Bunun aşağısı da yok. Bunun farkındayız değil mi? Evet. Bir tane şuraya bakalım. Buradan eminiz, tamam.
Oo güzel. Ver para pat koşuyor anda. Şimdi şunu aşağı in. Burada şey yaptık herhalde. Bilgiyi öğrenmenin başka yolları var bence. Başka yerlere yapalım ki yani. Şu an YouTube'un kayıtta mısın? Evet. Ben YouTube kayıttayız. Sen bu bölüm bitince de hem YouTube'un sonuna gelmişimizi yapacağız. Buradan gittik, buradan gittik. Burada şuradan bak, tamam aşağı indim gibi. Önce yavaş inmeye çalıştım. Bir baktığım zaman sadece bilgi öğrenmemiz kaldı, bir tane bilgimiz kaldı sadece. Onu arıyoruz. O bilgi nerede acaba? Şimdi bilgi arıyoruz. Oyuncular 8 dedik. Ama tek bir şey çıktı önümüze. Bize bir de geri gitmeyi deniyorum. Her şey geride mi kaldı acaba? Benim var diye bakınıyorum. Çünkü bir eksiğimiz var. Sadece bilgi öğrenemiyoruz. Öğrenemiyordan ziyade yeri nerede olduğunu bilmiyoruz. Burada bir yerde olabilir mi acaba? İzlenimini verdi. Yok. Anca para. %1 milyon ölme garantili pozisyondayız şu anda. Buradan gitmeyeceğiz tabii ki. Herhangi bir şey yok şu anda. Şimdi geri alalım. Ondan çok hoşuma geldi benim şey. Şimdi hala bir şey yok burada.
Ver şunu, al şunu. Bir tane kaldı. Bilgi babında diyorum. O nerede, onu arıyoruz hala. Direkt buralara geldiğim halde geliyorum ki belki buradan bir şeydir, belki buradadır, görmemişizdir filandır diye ama yok galiba. Amacım bilerek buralara gelmek zaten. Gelmedim ya buraya, uğramadım. Uğramadım yurduma. Şimdi çünkü her yerde olabilirler. Cana dair hiçbir şeyimiz yok. Güzel. Şuna bir istiyorsa da bir can atar da bir şey yapar da kaçsaydı. Bulduk galiba aradığımızı. Harbiden de bulduk. Aynen burası olmuş aslında, ben burada bir parça bırakmışım. Değil mi? Yani orada küçük parça bıraktığımdan dolayı orada parlıyordu. Ne var ne var ne var diyordum. Parça bıraktığım için böyle bitirememişim. Allah'tan ölmeden rahatla bitirebildik yani. Bir şey olmadan falan diyeyim. Çünkü her zaman sisteme geçemiyorsun bölümlere. C'ye geçmem normaldi bu sefer. C garip hissetmedi bana. Şeytan yakın seviyeli bir seviye aslında. Tüm düşmanları öldürseydim aslında öldürebilirdim de abartmak istedim, abartmadım da bazen. Çünkü öldürmek gerekti bunların hepsini. Evet. Güzeldi. Keyifliydi. Şimdi bizim şu kitapçı abimiz ve kitapçı abimiz. Şurada görünmeyen çok gitmediğimiz. Kitapçı değil de o aslında şey. Tarihçi abimiz. Bir tarihçi yanına tarihçi bir şey oldu mu abi, ne var ne yok bir anlat ya.
Abi bir anlat, bir konuş.
ノブ
Bizim muhbir Nobu muymuş? Akatsuki lideri, Aki'nin kardeşi yani.
ノ
Arko'daki rütbesinin eskisi kadar yüksek olmadığını dair söylentiler duymuştum. Ancak öz kardeşini ihanet edeceği aklımın ucundan bile geçmezdi.
で
Dikkatli ol, çok zekidir. Eminim türünüzle ilgili doğru bilgilere ulaşmak için seni madeniyetten kaçırmaya çalışmıştır.
しょ
İsyancı gruba kurduğu tuzak da dahil her şey Nobu'nun lehine işlemiş. Eyvallah abim. Sen Nobu'nun bu kadar zeki olduğunu biz tahmin etmiyorduk. Bunu öğrenmiş olduk buradan mesela. Mesela.
そう、ま だか。
İntikam almak nasıl hissettirdi? Neden bahsettiğimi biliyormuş gibi davranma. Bilmiyormuş gibi davranma. Nobu, Akai'nin haberi olmadan Aragami askerlerinin üzerine deneyler yapıyordu. Senin kullandığını anladı. Elinde onca insanın kanı vardı. Ben günahlarını telafi etmeye karar verdim. Tabii ki de karar verdim. Karar vermez olur muyum? Hiçbir senin suçun değildi. Bunu biliyorsun değil mi? Yani. Bana bak evlat. Sen yanlış bir şey yapmadın. Acı, nefret, intikam. Az önce bana bunlarda bulamazsın. Unutma.
何言っての。
Hiçbir senin suçun değildi. Diyorsan öylesin. Puanımız var mı? Yok. Şimdi öncelikle biz demirciye uğrayıp ben zırh yapan ablamıza, eşya ablamıza uğrayacağım. Sonra Sümeyye'yle konuşacağım öncelikle diyordum ama Sümeyye'den önce sana geleceğim.
だしだし。
Eşyalarımızı yenileyeceğim. Taşı taşı bana ne söyle sana onu yapayım. Bu ne? Bu duman. Kınayı da yapalım artık. 3 tane iksiri ver. Can iksiri ver. Tamam. Hiç bana bir şey geldi mi? Yok. Hatıra pantolonu istiyorum, çok pahalı ya. Hatıra pantolonu para biriktiriyorum biraz da 3000 geçiyor artık hatıra pantolonu almaya yakınız. Hatıra pantolonu alacağız büyük ihtimalle bu ya da bir daha sonraki görevden sonra.
うん。
Kaybolmuş gibi hissediyorum.
そのだわり。
Köyün savaşçıları ruhlarınızı geri alacakmışsınız diye duydum. Ruhlarınızın olduğu tuhaf ölümleri gördüm. O şeye dokunduğumda üzerinde belli belirsiz bir hüzün çöktü üzerime.
おう。
Belki de ruhlarınız ve anılarınızla asalet kaldığınız için böyle hissetmişimdir.
おか。
Acele et lütfen, annem yine kötüleşti. He, ruh görevlerine başlıyoruz artık. Tamam. Yeni görevine gitmeden önce burada sonlandırışımızı yapalım. Bir sonra varalım artık. Sonra ruh 1 2 3 görevine, Aragami ruhu 1 2 3 görevine gidelim ondan sonra. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenebilir. Tekrar kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı şekilde farklı videoda yine yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.